Merhaba arkadaşlar, Ayşe Hoca Edebiyat Öğretiyor YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte tekrar deneme soruları çözüyoruz ve 11. sorumuzda kalmıştık. Ve hemen 11. sorumuza başlayalım istiyorum. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri isim kökünden türemiştir? Şehir merkezleri daha fazla ağaçlandırılarak bu bölgelerdeki yüzey sıcaklıkları önemli ölçüde düşürülebilir. Böylece enerji tüketimi insan sağlığı ve kentsel yapı üzerinde görülebilecek olumsuz etkiler de azalacaktır. İncelediğimizde bölmekten bölge, fiilden türemiş olduğunu görüyoruz. Ölçü de kelimesini ise ölçmek kökünden türediğini, fiilden türediğini söylemek mümkün. Sağlığı kelimesine geldiğimizde ise kökün sağ olduğunu görüyoruz ve sağ ise isim kökünü oluşturmaktadır. Olumsuz kelimesinde olmaktan olumsuz olmuş, fiilden türemiştir diyoruz. Ve azalacaktır kelimesine geldiğimizde burada az sözcüğü köktür. Dolayısıyla isimden türemiştir. Ve bize de ne soruluyor? İsim kökünden türemiş olanlar soruluyor. 3 ve 5 nolu kelimeler isimden türemiştir diyeceğiz ve D seçeneğimiz bizim doğru cevabımızı oluşturuyor. Denizli'nin D'si. 12. sorumuzda ise bu cümlelerdeki öğelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir deniyor. Çocuk vakit geçirmek için televizyonu açtığında televizyon yalnızca reklamlar aracılığıyla değil, aynı zamanda aksiyon programları aracılığıyla da çocuğa neye ihtiyacı olduğunu, ne istediğini söylemeye başlar. Ve hangisinde doğru sıralandı öğe? Bakalım. A. Özne, zarf tümleci, nesne, zarf tümleci, yer tamlayıcısı, yüklem. B. Zarf tümleci, özne, nesne, yer tamlayıcısı, nesne, yer tamlayıcısı, yüklem. C. Zarf tümleci, özne, zarf tümleci, yer tamlayıcısı, yüklem. D. Zarf tümleci, özne, yer tamlayıcısı, yüklem. E. Yer tamlayıcısı, özne, yer tamlayıcısı, yüklem şeklinde seçeneklerimiz sıralanmış. Baktığımızda başlar kelimesi cümlemizde bizim yüklemimizi oluşturmaktadır. Başlayan nedir? Televizyon. Bu da özneyi oluşturmaktadır. Ne zaman başlar? Çocuk vakit geçirmek için televizyonu açtığında kelimesi de şu şekilde bizim zarf tümlecimizi oluşturmakta. Ve neye başlar sorusunun cevabı ise yalnızca reklamlar aracılığıyla değil, aynı zamanda aksiyon programları aracılığıyla da çocuğa neye ihtiyacı olduğunu, ne istediğini söylemeye şeklindeki ifadenin ise yer tamlayıcısı olduğunu söylemek mümkündür. Baktığımızda zarf tümleci özne, yer tamlayıcısı yüklem ifadelerinin yer aldığı seçenek ise Denizli'nin D'sidir diyoruz.
Şöyle diğer sayfamıza geçiyoruz. 13. sorumuzda devam ediyoruz. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı doğrudur? Birkaç yıl önce Horma Kanyonu'na bir gezi düzenledik. Milli park olmadan önce ağaçsız, bitki örtüsüz, bakımsız olan bu yerin kısa zamanda yeşilin binbir tonuyla donandığına şahit olduk. Şunu rahatlıkla ifade edebilirim ki insan eli hep tarumar etmiyor. Liyakatle yapılan işleri mamurda ediyor. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı doğrudur? A1, B2, C3, D4, E5. Baktığımızda birkaç kelimesinin doğru yazıldığını görüyoruz. Horma Kanyonu'nda ise K harfinin büyük başlaması gerekiyor. İlk isimden sonra biliyoruz ki gelen deniz, nehir, göl, boğaz gibi sözcüklerin büyük harfle başlaması gerekiyor. Milli park derken park kelimesi küçük harfle başlamalıydı. Yanlış yazılmış. 1001 kelimesinin bitişik yazılması gerekiyordu. Edebilirim ki de ise ki bağlacının ayrı yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana'nın A'sıdır 13. sorumuzda. 14. sorumuza geldik. Bu parçada numaralı cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Akşamları sahil boyu yürüdüğümde neredeyse her ihtiyacımı karşılayacağım bir yığın çöp. Neden gelişemiyoruz? Neden ardımızı temiz bırakamıyoruz? Çevremi keşfettiğim güzelim yerleri söylemekten korkar oldum. Hani duyulur da bir anda ünlüler dahi akın etmeye başlar diye. Bazı yerler bize kalsın, doğaya kalsın. En azından bu yeni yeri Eylül'de aynen böyle bulurum. Bu parçada numaralı cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A1, B2, C3, D4, E5. Eylül belirli bir tarih, belirli bir gün olmadığı için E harfinde yanlışlık yapılmış, küçük yazılmalıydı ve E seçeneği 5 nolu cümlede yanlışlık var diyoruz. Doğru cevabımız Edirne'nin E'sidir. 14. sorumuzda. Soru 15. Bu parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmeli? Doğru olan bir şey var. O da bugün edebiyat ve sanat adına şikayetçi olduğumuz bir takım olguların ilk kıpırtılarının Tanzimat dönemine dayandı. Bugünlerde edebiyatın artık eski tesirli ve gösterişli gücünü yitirdi. Romanın, şiirin vesaire gitgide toplumdaki tesir alanını daralttığı sıkça duyulan şikayetlerden oldu. Parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmeli? A nokta nokta virgül virgül nokta, B noktalı virgül 3 nokta nokta virgül virgül nokta, B C 2 nokta 2 nokta Nokta, virgül, virgül, nokta. D nokta, 3 nokta, noktalı virgül, virgül, nokta. E 2 nokta, nokta, noktalı virgül, virgül, nokta şeklinde seçeneklerimiz yer almaktadır. İncelediğimizde doğru olan bir şey var. Bir açıklama geleceği için iki nokta üst üste. O da bugün edebiyat ve sanat adına şikayetçi olduğumuz bir takım olguların ilk kıpırtılarının Tanzimat dönemine dayandığı nokta, cümle bitmiş. Bugünlerde edebiyatın artık eski tesiri ve gösterişli gücünü yitirdiği noktalı virgül, romanın, şiirin vesaire gitgide toplumdaki tesir alanını daralttığı sıkça duyulan şikayetlerden oldu nokta. Ve baktığımızda doğru cevabımız 15. sorumuzda E seçeneğidir diyoruz. 2 nokta nokta 2 nokta nokta noktalı virgül tekrar virgül daha sonrasında nokta olacaktı. 16. sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kullanımı ile ilgili bilgilerden birine örnek gösterilemez deniyor. Sıralı cümleleri ayırmak için konur. Red kabul, teşvik bildiren sözcüklerden sonra konur. Tekrarlanan sözcüklerin arasına konur. Aktarma sözlerden sonra konur şeklinde virgülün kullanıldığı yerler belirtilmiş. Ve biz bu seçeneklerde doğru kullanıp kullanılmadığına bakacağız. A. Yağmur, yağmur, yağmur yağıyordu durmadan. Yağmur, yağmur, yağmur yağıyordu durmadan. B. Araya girdi bir araba, boşunaydı bu çaba. C. Boşuna mıydı acaba dedi bir ses. D. Evet sen yeter ki bu düşünceyi takip et. E. Zaman sanki önümü kapatan bir sütundu. Burada kullanımları sorulmuş. Virgülün kullanımı. Tekrarlanan sözcüklerin arasına girmiş A seçeneğinde. Yağmur, yağmur, yağmur yağıyordu derken. B'de ise araya girdi bir araba boşunaydı. Bu çabada ise sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış. C'de boşuna mıydı acaba dedi bir ses derken de aktarma sözden sonra kullanılmış. D'ye baktığımızda red kabul. Evet sen yeter ki bu düşünceyi takip et. De ise red kabul teşvik bildiren sözcüklerden sonra getirilmiş olup E'ye geldiğimizde zaman sanki önümü kapatan bir sütundu da özneyi belirtmek için kullanılmış. Dolayısıyla E seçeneğimiz bizim doğru cevabımızı oluşturmaktadır. Örnek gösterilemiyor. Diğer sayfaya geçiyoruz ve şöyle hemen ekrana getiriyorum sizler için.
Bu parçanın anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Düşünce alanında sahtekarlar uzun süre tutunamazlar. Çünkü bir düşüncenin sahteliğini bizzat o düşünceyi savunup da uygulamayanlar ispat ederler. Ama sanat alanında sahtecilik düşünce alanına oranla daha uzun ömürlü olabilir. Sanatta ölçütler net değildir ve insanların anlayışları belirleyici veya saptırıcı roller oynayabilir. Sanatın gerçekliğinin büyük ölçüde öznel oluşu, gerçek olanı da sahte olanı da eşit imkanlar tanımıştır. Parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Tartışmacı bir anlatım kullanılmıştır. B. Neden sonuç ilişkileri kullanılmıştır. C. Doğrudan göndermeler yapılmıştır. D. Karşılaştırmaya yer verilmiştir. E. Öznel bir üslup kullanılmıştır şeklinde seçeneklerimiz yer almaktadır. Şimdi bir bakalım A'dan itibaren. Burada tartışmacı bir anlatım kullanılmıştır diyor. Burada bir fikir savunuluyor. Karşısındakini ikna etme var, çabası var. Doğru. Neden sonuç ilişkileri var? Çünkü ifadesinden sonuç kurulabilir. Çünkü bir düşüncenin sahteliğini bizzat o düşünceyi savunup da uygulayamayanlar ispat ederler şeklinde neden sonuç ilişkisi kurulabilir çünkü ifadesiyle. Doğrudan göndermeler var diyor. Parçada doğrudan göndermeler yer almamakta. Doğru cevabımız Ceyhan'ın C'sidir ama ben diğer seçeneklere de bakıyorum. Karşılaştırmaya yer verilmiştir ifadesinde ise baktığımızda D seçeneği ama sanat alanında diyor. Ama sanat alanında sahtecilik düşünce alanına oranla daha uzun ömürlü olabilir şeklinde bir karşılaştırmaya yer verilmiş. E'ye geldiğimizde ise öznel bir üslup var diyor. Baktığımızda tamamında öznel bir üslup yer almakta. Doğru cevabımız Ceyhan'ın C'sidir 17. sorumuzda. 18. sorumuza geldik. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ludwig Richter anılarında, öyle diyelim, Richter anılarında gençlik döneminde bir defasında Tivoli'de üç arkadaşıyla birlikte manzaradan bir detayın resmini yapmaya nasıl giriştiklerini anlatır. Gerek kendisi gerekse arkadaşları bunu yaparken doğadan bir milim bile sapmamaya kararlıdırlar. Aynı örnekten yola çıkmalarına ve hepsi iyi bir yeteneğin rehberliğinde gözlerinin gördüğünü bağlı kalmasına rağmen sonunda ortaya yine de birbirinden tümüyle ayrı dört resim çıkar. Bu resimler kendi aralarında dört ressamın kişilikleri kadar farklıdır. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Resimde A seçeneği diyor. Resimde görünen algısı Ressamların perspektif çizgiyi doğru kullanmasına bağlı. B'de ise biçim ve renk ressamların yaratılışına göre farklı kavranır ve yansıtılır. C'de ise doğayı tüm gerçekliğiyle resmederken renkleri algılayış farklı olmamalıdır diyor. D'de ise ressam kendi karakterini bir resme yansıttığında biçimi yanlış yansıtır. E'de ise resim yeteneği bir objeye farklı bakış açısıyla bakabildikçe gelişir diyor. Bu şekilde seçeneklerimiz var. İncelediğimizde tek tek ressamların A seçeneğine bakıyoruz şimdi. Resimde görünen algısı ressamların perspektif çizgiyi doğru kullanmasına bağlıdır. Böyle bir şey söylemiyor. B'de ise ressamların kişiliğine göre farklı bir biçimde kavrayış ve yansıtma yer almaktadır. Farklı resimler oluşturulmuş. Evet, doğru. Çünkü ne diyor? Biçim ve renk ressamların yaratılışına göre farklı kavranılır ve yansıtılır. Evet. Doğru cevabımız B'dir. Diğer seçenekler alakalı değil. Parçaya göre söylenemez ama Bursa'nın B'si söylenebilir sorumuzda. Şimdi hemen şöyle 19. sorumuza doğru ilerliyoruz ve evet, bu parçanın sonuna düşünce akışına göre aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Okuyalım bir bakalım parçamızı birlikte. Ve Türklerin İslam dinini kabul etmeleriyle birlikte toplum yapılarında köklü değişimler olmuştur. 13. yüzyıla gelindiğinde ise sadece konak, medrese ve halk arasında değişik sanat ve edebiyat anlayışları kendini gösterdi. Çağın genel çerçevesi içinde Arapça bilim dili, Farsça kültür ve sanat dili olarak benimsenmişti. Böylece diyor, bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Dil zengin bir hal aldı. B. Dini bir dil gelişmeye başladı. C. Karma bir dil ortaya çıktı. D. Herkes yabancı dil öğrenmeye başladı. E. Herkes Farsça, Arapça ve Farsça öğrendi şeklinde seçenekler var. Şimdi baktığımızda ise doğru cevabın C olduğunu görüyoruz. Karma bir dil ortaya çıktı. Nereden anlıyoruz? Şimdi ne diyor? Sadece diyor konak, medrese ve halk arasında değişik sanat ve edebiyat anlayışları kendini gösterdi ifadesi karma dili ortaya çıktığını bize belirtiyor. Ceyhan'ın C'si doğru cevabımızı oluşturuyor 19. sorumuzda. 20. sorumuza doğru şöyle yavaş yavaş geliyoruz ve bugünün son sorusu. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi mütevazı bir insanın söyleyeceği söz olamaz şeklinde bir soru var. Alçak gönüllülük tanımını inceleyip analiz eden Worthington ve diğerleri alçak gönüllülüğün 3 asli unsurun olduğunu ileri sürmüşlerdir. Onlara göre benliğin tam bir şekilde değerlendirilmesi, sadelik ve başkalarına odaklılık alçak gönüllülüğün 3 temel bileşenini oluşturmaktadır. Ancak insanların mütevazı olarak görülebilmesi için alçak gönüllülüğün sadece tek bileşenlerinin varlığı yeterlidir deniyor. Ve mütevazı bir insanın söyleyeceği söz olamaz. A. Gücümün yetebileceği şeylerin farkındayım. B. Kendimi geliştirmek için elimden geleni yapıyorum. C. Hayatımda ihtiyacım olmayan hiçbir şeyi almadım. D. Başarı en çok bana yakışır. E. Eserimle ilgili güzel yorumlarınız beni mutlu etti. Seçenekleri yer almaktadır. Ve doğru cevabımız D'dir. Başarı en çok bana yakışır kelimesini cümlesini söyleyemez. Dolayısıyla D seçeneği doğru cevabımızı oluşturuyor.